Namaz kılıyoruz ama acaba farkında olmadan hangi hataları yapıyoruz? Gelin beraber bakalım. Belki de bu hatalar namazımızı etkiliyordur. Amacımız eleştirmek değil, namazımızı daha bilinçli ve güzel kılmak için kendimize küçük hatırlatmalar yapmak. Birinci hata, aceleyle namaza başlamak. Namaza geç kalmış gibi koşarak durmak, huşuyu baştan kaybettirir. Oysa Peygamber Efendimiz namaza başlarken sükunetle yaklaşırdı. İkinci hata, namazda zihnin dağılması, vesvese. Namazdayken alışverişi, sohbeti, işlerimizi düşünmek. Çözüm: namaza başlamadan önce on saniye sadece Allah'ı hatırlamak. Üçüncü hata, rükû ve secdeleri yeterince yerine getirmemek. Kuş gibi rükû ve secde yapmak sünnete uygun değil. Rükû ve secdelerde en az bir tesbih süresi beklemek gerekiyor. Dördüncü hata, sureleri otomatik pilotta okumak. Anlamını düşünmeden hızlıca sureleri ezbere okumak. Çözüm: en azından Fatiha'nın anlamını bilerek ve hissederek okumaya çalışmak. Beşinci hata, selamı verir vermez hemen kalkmak. Namaz bitince hemen dünyaya dönmek, Allah ile geçirilen zamanı değersizleştirir. Oysa bitince kısa bir dua veya zikirle namazı tatlı bir şekilde kapatmak sünnettir. Namaz, Allah'la buluşmamız. Küçük dokunuşlarla onu güzelleştirebiliriz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Birlikte daha bilinçli ibadetler yapalım.